Gidiyorum senden. Gidiyorum artık buralardan. Senin olduğun topraklarda yaşamak haram artık bana. Ne bir gülüşün oldu, ne sevenin benliğime, ne de karşılık verdin seven yüreğime. Bir damla mutluluğu çok gördün yüreğime. Yıllarca koşuşturdum peşinden. Acımadın seven kalbime. Yorgun bedenimle alıp seni içimden söke söke gidiyorum. Gidiyorum artık. Gidiyorum buralardan. Gidiyorum. Seninle mutluluğu bulmak için çok çaba gösterdim kendimce. Gözleri dedim. Saçları dedim. Sanki cennet kokusu. Sonunda anladım ki taşlanmış kalbin sevilmeyi hak etmiyormuş. Gidiyorum artık senden. Ardıma bile bakmadan. Gidiyorum artık buralardan. Gidiyorum. Artık fayda etmiyor bilsem. Bilsen de çok sevdiğini. Evimizin camına son bakışlarımda asıp, tanıdık merdivenlerden parmak izimle alıp, gürültülü ayak sesleriyle gidiyorum. Gidiyorum artık. Gidiyorum senden. Kül rengi caddelere aldırmadan, esip duran ağır havaya inat, yanan çemberlerden atlayan kaplan gibi öfkeli, bir o kadar da yüreğimdeki acıyı baş başa. Gidiyorum artık. Gidiyorum senden. Gidiyorum. Bir daha görüşmek üzere. Görüşmemek üzere gidiyorum. Bir daha seninle görüşmemek üzere. Uzaklara, uzaklara, çok uzaklara gidiyorum. Çok uzaklara gidiyorum. Hoşça kal. Hoşça kal.